Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte <coughs> P K X D diye bir oyun buldum. Bunu oynayacağız. Arkadaşlar sesi biraz kısık geliyor olabilir çünkü biraz hastayım. Oyuna geçmeden önce kanalıma abone olmayı, bildirimleri açmayı ve like atmayı unutmayın. Hadi o zaman oyuna başlayalım. Arkadaşlar burada benim YouTuber koltuğum var. Bunları video falan çekebiliyorum arkadaşlar. Bunlar böyle tuşu falan var, boşluk. Ne alaka? Arkadaşlar burada benim televizyonum var, marka. Burada benim buzdolabım var. Masam, sandalye. Arkadaşlar e, burada yatağım var benim odamda. E, gardırobum, koltuğum ve bilgisayar masam. Bunu göstermiştim zaten. Arkadaşlar şimdi dışarıya bir çıkalım. Öyle değil mi? Dışarıya çıkmak mümkündür. Hadi. Şu an ee, çıktık dışarıya arkadaşlar. Aa, burada bir şey varmış. Ben bunu görmedim. Ne diyor? Ee, nasıl? Aa, arkadaşlar bir dakika. Dur dur dur. Geldim arkadaşlar. Arkadaşlar bu arada burada bir tane şey çıkmış. Ne alaka bilmiyorum da. P K X'e biraz yenilik gelmiş arkadaşlar, öyle değil mi? Arkadaşlar o üstüne atlayacağım diye altına atladım ha. Arkadaşlar şu an ee, aa, burayı şu an arkadaşlar burada bir şeyler var. Arkadaşlar ben hiç bakmamıştım arkadaşlar, bu ne ya? Aha, on lira verince bize bundan veriyormuş. Versin. Arkadaşlar bak sırf on lira verdim. Bunlar. Arkadaşlar bunun için miydi yani?
Arkadaşlar bu komiklik içinde. Hadi yürü lan. Pet Shop'a gidiyoruz. Hadi yürü. Ben burada bir balon alayım. Evet arkadaşlar. Şu an ıı, ıı, arkadaşlar bizim kedi su içmeye başladı bile. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Eğer beğendiyseniz kanalıma abone olmayı, bildirimleri açmayı ve like atmayı unutmayın. Hadi o zaman bay bay.